Merhaba sevgili dostlar, ben Zeynep. Sizlere bu sohbetimizde doğalgazı verimli ve tasarruflu kullanmak için neler yapmamız gerektiğini anlatacağım. Doğalgazı verimli kullanarak %60'a varan oranlarda tasarruf sağlayabileceğimizi biliyor muydunuz? Doğalgazla çalışan cihazlar, yüksek verimli ve arıza yapma olasılığı düşük cihazlar oldukları için işletme maliyetleri yani masrafları düşüktür. Ayrıca tüm bir yılı düşünerek hesaplarsak doğalgaz diğer yakıtlara oranla daha ekonomik ve verimli bir yakıttır. Doğalgazı verimli ve tasarruflu kullanabilmek için İGDAŞ tarafından yapılan öneriler mutlaka dikkate alınmalıdır. Şimdi bu önerileri 3 ana başlıkta sizlere anlatacağım. Isınma. Evlerimizdeki ısı kaybının yaklaşık %40'ı çatılardan ve bina cephelerinden olmaktadır. Bu nedenle çatılara ve bina cephelerine mantolama, yani yalıtım yaptırdığımızda yaklaşık %40'a varan enerji tasarrufu sağlarız. Konfor şartlarını sağlamak ve tasarruf etmek için oda termostatı kullanmalıyız. Oda termostatını bir derece daha düşük sıcaklığa ayarladığımızda bu bize yaklaşık %6 yakıt tasarrufu sağlayacaktır. Unutmamalıyız ki en ideal konfor sıcaklığı 20-22 derece aralığıdır. Evlerimizdeki ısı kaybının yaklaşık %15'i pencere ve kapılardan oluşmaktadır. Kapı ve pencerelerimizi PVC doğrama ve çift cam olarak yaptırmalıyız. Eğer bunu yapamıyorsak kapı ve pencere aralıklarını sünger veya fitillerle kapatmalıyız. Bacalı cihaz kullanıyorsak yılda en az bir kez sonbahar mevsiminde bacamızın temizlik ve bakımını yaptırmalıyız. Bakımı yapılan baca, cihazın yanma verimini artırıp tasarruf sağlayacak, can ve mal emniyetimiz açısından risk oluşturan baca gazı zehirlenmelerinin önüne geçilecektir. Bacalarımızın bakımını kesinlikle itfaiyeden onay belgesi almış olan yetkili servislere yaptırmalıyız. Bacalı cihazların verimli çalışması için hava alması gerekir. Bu tip cihazları dolapların içerisine yerleştirmemeliyiz. Hava almasını engelleyecek şekilde çevresini kapatmamalıyız. Doğalgazla çalışan cihazların hava alması ve herhangi bir gaz kaçağı durumunda tehlikenin önlenmesi için cama takılan menfezleri kapatmamalıyız. Ancak menfezler dışında gereksiz ısı iletimi ve hava girişi olan yerleri engellemeliyiz. Perdelerimizin kapalı olması faydalıdır.
Ancak perdelerimizin petekleri kapatmamasına dikkat etmeliyiz. Peteklerimizin üzerini veya önünü eşya, saksı ve mobilyalarla kapatmamalıyız. Peteklerimizin arkasına ısı yalıtım levhaları yerleştirmeliyiz. Oda termostatı kullanmıyorsak, termostatik yani ısı ayarlamalı vana tercih etmeliyiz. Doğalgazlı cihaz alırken standart belgelerine sahip, verimi yüksek, tam donanımlı, elektronik ateşlemeli ve servis hizmeti olan cihazları tercih etmeliyiz. Her yıl cihazımızın bakımını yetkili servise yaptırmakla elde edeceğimiz yakıt tasarrufu yaklaşık %10'dur. Sıcak su temini. Cihazımızın sıcak su ayar düğmesi varsa 50 derece civarını ayarlamalıyız. Aşırı sıcak su hem cildimize zarar verir hem de sıcak suyu soğutmak için yeniden soğuk su kullanmak zorunda kalırız. Eğer evden uzun süre uzak kalacaksak cihazımızı kapatmalıyız. Pilot konumunda bırakmamalıyız. Kısa süreli ayrılacaksak kombimizin ayarını en düşük seviyeye getirmeliyiz. Sıva üzerinden döşenmiş sıcak su borularını suyun soğumaması için izole ettirmeliyiz. Bulaşıkları elle yıkarken durulamayı soğuk suyla yapmalıyız. Bulaşık makinesinde yıkama yapıyorsak makineyi tam dolu çalıştırmalıyız. Ocak ve fırının verimli kullanılması. Fırın kapağını yemek pişerken açmamalıyız. Tencere, çaydanlık veya cezvemizin çapına uygun ocak gözünü kullanmalıyız. Zaman ve sıcaklık talimatlarına uyarak pişirmeliyiz. Pişirme esnasında zorunlu olmadıkça tencerelerimizin kapağını açmamalıyız. Mümkün oldukça düdüklü tencere kullanmalıyız. Evet, sohbetimizin sonuna geldik. İGDAŞ'ın bu önerilerini dikkate aldığınızda diğer yakıtlara oranla çok daha ekonomik olan doğalgazın daha da hesaplı olduğunu göreceksiniz. İGDAŞ'ın bu tavsiyelerini dikkate aldığımızda %60'a yakın tasarruf elde edebiliriz. Ayrıntılı bilgi için Isı Danışma Merkezimizi 444 24 25 numaralı telefondan ücretsiz arayabilirsiniz. Doğalgaz hem hesaplı hem de sağlıklı ve konforlu bir ısınma sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.